Kızlar merhaba.
Merhaba anneciğim.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Resim çiziyorum ben. Ben de arkadaşlar bakın.
Hmm, bakayım. Ay ne güzel.
Kalbin içinde bizim sizin kalbiniz. İkincisi bu. Bunun kalbi. Üçüncüsü de benim kalbim.
Hmm, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Zeynep sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Oyun oynuyorum.
Nasıl oyun oynuyorsun? Göster bakayım.
Böyle. Önüme geçemezsin kardeşim. Ben gözükmüyorum şu an.
Hmm. Köpekle ayıcık mı var?
Gel, gel, gel köpeğim. Sana gel, sana gel. Süt vereyim. Sana gel, sana gel.
Hmm.
Süt vereyim.
İyi bakalım oynayın.
Son halini göstereyim mi?
Sana bakayım. Göster.
Dur hemen bitiyor. Son az kaldı. Koy mavi.
Bakayım.
Arkadaşlar beğendiyseniz like alayım.
Gerçekten çok güzel olmuş Ayşegül.
Ya kardeşim çiziyor anne.
Ayşegül.
Anne kardeşim bak burada çizdi.
Tamam olsun, bir şey olmaz kızım.
Anne
Kızlar size bir şey söyleyeyim mi? Size bir sürprizim var.
ne sürprizi?
İçeride.
Evet, yok.
Kapıyı aç.
Burada ip var.
Aç.
Allah balonu! Ay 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 ay
Dur bir. Dur ben şöyle geçeyim. Bak bu e, balonların içinde sürpriz bir şeyler var. Ayşegül hepsini oynayacaksın ama, tamam mı? Mesela neler yapabilirsin merak ediyorum.
Anne iğne, iğneyle
İğne masanın üstünde. İğneyle birlikte patlatacaksın. Bir tanesini dikkat et, kardeşine ver.
benim olsun. Allah kırmızı olan kardeşim aldı.
Tamam.
Galatasaray.
Hangisini patlatmak istiyorsun önce?
İğnem düştü.
Dur dikkat et yavaş. Kırmızıyla mı başlamak istiyorsunuz? Tamam durun bir dakika, elini tutma öyle. Zeynep bu tarafa gelin ama.
Ben böyle yapacağım.
Benim tarafıma gelin.
Zıplayarak yapacağım.
Sizi göremiyorum.
Ben zıplayarak zıplayacağım.
Tamam bir dakika.
Anlasana.
Dur yavaş, dikkat edin ama.
Yanlışlıkla benim elime battı.
Bakayım. Çok mu acıdı? Hı, tamam. Bir şey yok, olur.
Noktacık var.
Dikkat edin ama, tamam mı?
Kanasaydı eyvah yandık.
<laughs>
Sakatlanırım vallahi.
Yok Allah korusun kızım.
Patlatıyor.
Tamam.
Patlat.
Yavaş.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Sizlere.
Bak. Bir.
Patlatın. Yoksa ben patlatırım.
Ayşegül yavaş yavaş. Bir, iki, üç. Ne çıktı içinden?
Mandallar çıktı.
Mandal.
Mandallar.
Mandallarla ne yapabilirsin peki Ayşegül?
Hangisi olsun? Çamaşır atabiliriz.
Hmm. Az bir tane göreyim. İpi asacaksın ama, tamam mı?
Şunu çıkartayım şunu.
Ayşegül git kıyafetlerinden getir. As bir tane göreyim. Zeynep sen o mandalları topla kızım.
Anne peçete olur mu?
Olma.
Hadi at, at çocuğu.
Tamam hadi asalım onu as.
Aa durdu.
Kız o asılır mı kız? Tamam mandalı koy oraya.
İğnem battı.
Mandalı koy. Mandalı koy.
Koyamıyor.
Tamam ablan yardım etsin. Ayşegül yardım et kızım.
Mum da var elinde. Aa, ters durdu.
Oldu mu? Ha, olsun tamam. Tamam şimdi hangisini patlatmak istiyorsunuz?
Evet. Hayır.
Hayır Zeynep bu sefer ablan ablan karar verecek. Hangisini patlatmak istiyorsun?
Bu.
Tamam patlat.
Ellemeyeceğim.
Patlat. Oo! Ne çıktı içinden?
Yine. Anne yine mi tutar mısın?
Ver, ver bana tutayım. Ne çıktı içinden?
Adam peçete bir tane daha harf çıktı harfler.
Ha, harflerden bana bir şey yazabilir misin? Topla harfleri önce.
Harf aldın mı?
Hepsini topla.
Almadım. Burada.
Bak orada Ayşe, Zeynep sen de yardım et ablanı toplaması için.
<laughs> Tam nerelere gelmiş? Mekik mi çekiyor?
Topla. Onlardan bir şey yazmanı istiyorum.
Hemen şöyle yapayım.
Tamam.
O ay patlatacağım. Patlatma. Anne yine patlatabilir miyim?
Yaz ondan ne yazıyorsun? Bakayım ben de. Göreyim. Yok. Yok hepsini kullanmayacaksın ama.
Kaç tanesini? Oldu mu anneciğim?
Ne yazdın bakalım? Şöyle.
Bilim.
Kilim. Aferin benim güzel kızıma. Hadi. Kalk şimdi.
Anne bunlarla bir şey yapabiliyor muyum?
Aferin sana. Tamam orayı toplarız sonra.
Ya.
Toplarız. Şimdi hangisini patlatmak istiyorsun?
Ben toplarım hemen. Sonra.
Tamam bir dakika dur. Ayşegül de gelsin Zeynep. Bırak bırak orayı toplarız sonra Ayşegül.
Hayır. Hayır bir şey olmaz anneciğim. Anneciğim sana bir şey yapayım mı?
Yap kızım.
Ne kadar çok peçete koy, koymuşlar kim yaptıysa.
Onu ne yapacaksın?
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
<laughs> Tamam. Hadi şimdi hangisini patlatacaksın?
Çünkü kukuli çok sevin.
Bir dakika Zeynep dur bakayım. Hadi pat. Bir.
Elleme, elleme, elleme.
Bir, iki, üç deyince patlat.
Anne iğnecim, iğnemi verir misin?
Zeynep. Bir, iki, üç deyince patlat. Bir.
Bir, iki.
Oo. Ay. Verin bana şimdi iğnelerinizi elinizdeki verin. Mesela bunu ne yapabilirsin peki Ayşegül? Ver.
Yiyebiliriz.
Sen de ver iğneni bana. Hı.
Yiyelim hadi.
Hı.
Hadi.
Açamadım.
Sen yardım et kardeşine.
Ah, bacağım.
Kardeşini açamamış.
Bacağım şimdi.
Sen ne yapıyorsun Zeynep?
Bacağım acıdı. Koltuğa vurdum.
Dikkat et kızım.
Açamıyorum.
Açamıyor musun? Tamam, seninkinden ısırsın. Hah, tamam.
Açtım. Hamburger gibi aynı böyle yiyeceğiz.
Hı, yiyin, afiyet olsun. Masaya koyar mısın çöpünü? Tamam, iğnenin bir tanesini sen al. Bir tane de kardeşine verelim. Gel kızım. Bir tane, çok dikkat et.
Ben mandalları çıkartabilir miyim anne?
Tamam. Dur sonra tamam çıkar istersen.
Düştü mandallar.
Tamam. Şimdi Ayşegül'de sıra. Ayşegül, hangi balonu patlatmak istersin kızım?
Hmm.
Hangisini patlatmak istersin?
Şimdi ellemeyeceğim ama elimi acıtıyor.
Onu mu istiyorsun? Zeynep sen kenarda dur. Otur orada. Ablan da sıra çünkü. Patlat. Bir, iki, üç.
Aa, şekerlemeler düştü.
Ay.
Anne yiyeceğim al.
Bir dakika bir saniye. Bir dakika yere düştü. Heh, aldım ben, tamam. Sen de ver bakayım.
Bir tane yiyeceğim. Hadi şekerleme partisi.
Bir dakika. Yiyin.
Şeker bari.
Tamam, hepsini toplayın sonra yersiniz, olur mu?
Anneciğim dur bir şey yapacağım. Kardeşim sen ye bir tane. Bir şey yapabilir miyim?
Ne yapacaksın? Allah. <laughs> Kafana düştü.
Zeynep. Bir tane al, ben sana bir şey yapacağım.
Se-
Kafana mı düştü?
Evet.
<laughs> Halıyı sü süpürürüm. Silip süpürürüm. Halıyı süpürdüm bile. Ama da limonlu da.
Burada.
Şimdi al ağzına. Ağzına alacak. Arkadaşlar ona sürpriz yapacağım. Hadi. Ye. Yağmur yağıyor.
Yok.
Ay <laughs> tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Bu rüzgarda
Zeynep al bunu da sen patlat.
Ama keşke önce ben başlasaydım.
Niye, ne oldu?
Çünkü o üç tane patlattık, ben iki tane.
O zaman bunu da beraber patlatın. bir, iki, üç deyin. Beraber patlatın, olur mu?
Alır, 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 alır.
Ama çok dikkat edin, tamam mı? Al bir tanesini sana.
Benimkisi ters durmuş.
Tamam bir tane, aman dikkat edin.
Al seni.
Dikkat edin. Heh. Hadi. Dur yavaş.
Bir, iki, uzakta dur.
bir, iki, bir, iki, üç.
Dur yavaş.
Hadi. bir, iki.
Bir, iki, üç.
Ah.
Patlatamadım.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Neden?
Ay, bakalım ne çıktı? Zeynep o elindeki iğneyi ver önce bana. İğneyi verir misin bana önce?
Tahta mı çıktı? Tahta çıktı.
Tahta mı çıktı? Bu tahtalarla peki neler yapabilirsin Ayşegül?
Lego yapabilirim.
Heh, bak bak. İki tane mi çıktı?
Üç tane bir tanesi kaybolmuş.
Tamam. Başka neler yapabilirsin Zeynep? Aa, niye vurdun? İyi bakalım. Hadi. Sen ne yiyorsun?
Şekerleri.
Sen ne yapıyorsun? Hadi bir bay bay de.
Dur, bay bay. Değil mi ben size bir şey? Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar karşıma şey yapmış.
Bay bay.
Hmm. Abla ya. Kaldım da. Kar yağıyor. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ağzımda şeker olduğu için öyle konuştum arkadaşlar. Damağıma yapıştı o yüzden. Bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.